Arayanlar bulamaz ama bulanlar da arayanlardır diye bir söz vardır. Ve bu gelenekte kendini bilmek, kendini bulmak, aydınlanma, kendini keşfetmek, Tanrı'yı, Rabbi ya da kişinin nefsini bilmesi konularında çok sık karşımıza çıkar. İki aşamalı bir sözdür bu arkadaşlar. Bir sonuç aşamasında, yani bulmanın kendisinden yapılan yorum, bir de başlangıç aşamasında bulmaya giden yolda yapılan yorumdan oluşur. İlk cümle arayanlar bulamaz, sonuç kısmından bakan bir insanın, zaten bulan bir insanın sözüdür arkadaşlar. Yani bu söz temelde bulan bir insanın sözü olmak zorundadır. Çünkü arayanlar bulamaz demek zaten bulmuş olmanız anlamına gelir. Yani bulan bir kişi aramaya devam etmez, zaten aramayı bitirdiği için bulmuştur demek. Bu gelenekte arkadaşlar aradığınız şey zaten kendinizsiniz. Ve kendiniz zaten var olarak doğdunuz ve onun üstünü annenizin, babanızın, kardeşinizin, ailenizin, öğretmeninizin sözleriyle, dini inanç, fikir, felsefi bağlamdaki sözler, neyse dışarıdan duyduğunuz, deneyime girmeyen bütün sözlerle, cümlelerle, inanç ve fikirlerle doldurdunuz. Siz zaten vardınız. Var olmanızı hissetmenizi engelleyecek birçok şeyle kendinizi doldurdunuz. Buna bilgi diyebiliriz. Ama bu bilgi sizin deneyim alanınıza girmeyen bir bilgi türü olduğu için bir inanç, bir kabul olarak yerleşti. Yani arayanlar bulamaz demek arkadaşlar. Aramaya devam ederseniz kendinizi bulamazsınız demektir. Çünkü aramanın kendisi bir gerilim sağlar, gerilim getirir, çaba vardır. Siz zaten olduğunuz şeye neden çaba gösterirsiniz ki? Ama bu durumda hiç çaba göstermemek de bulanlar da arayanlardır lafına işaret etmek için söylenmiştir. Çünkü hiç çaba göstermemişseniz doğduğunuzdan itibaren etrafınızdan deneyim alanına girmeyen inançlar, fikirler, sözler vasıtasıyla kendinize bir benlik kurmuşsunuz demektir. Bu benlik sizin kendiniz dediğiniz asli varlığınızın üstünü örtmüştür ve bu durumda siz dışarıdan duyduğunuz bir şeyle kendinizi var etmeye çalışırsınız. Dışarıdan duyduğunuz bir şeyle var etmişseniz bu durumda kendinizi aramanız gerekir. Peki bu arama nedir arkadaşlar? Doğal olarak sizin olmadığınız şeyleri elemeniz, olmadığınız şeyleri anlamanız, fark etmeniz ve zaten olduğunuz şeyin açığa çıkması demektir. Yani arayanlar bulamaz. Zaten bulmuş bir insanın lafıdır ama bulanlar arayanlardır da başlangıçta kişinin kendisi olmayan şeyleri fark etmek ve onları elemek ve kendi aynasının önündeki tozları bir anlamda temizlemek için yaptığı bir şeyi ifade eder. Teşekkürler.